Sözleri çok iyi bilmekteyiz. Ve men ente aleyhim bicebbar. Yani onlar sana çok şey yapıyorlar. Üzerine geliyorlar, zorluk çıkarıyorlar. Biz onu biliyoruz. Fakat sen onlar üzerinde bir zorlayıcı değilsin. Senin baskı yaparak onları belli bir yöne, belli bir istikamete çevirmek gibi bir sorumluluğun yoktur. Bu bizim için de böyledir kıymetli kardeşlerim. Bizim kimseyi zorla Müslüman etmek gibi bir sorumluluğumuz yoktur. Ama şu sorumluluğumuz vardır. Neyin hak, neyin batıl olduğunu insanlara tebliğ ederiz, anlatırız. İnsanlar ikna olurlarsa iman ederler. İkna olmazlarsa kendileri bilir. Yani akıbetine katlanacaksanız ne halt yerseniz yiyin yani. Bu böyledir. Efendim elini elektriğe değeceksin. Sonucuna katlanacaksan değdir, ne yapalım? Biz seni uyarıyoruz bak, elini oraya değdirme, yanarsın. Ateş yakar çünkü. Bu tecrübeyle sabittir. Ateş yakar. Ama yok ben ille de buraya değeceğim diyorsan ya yapacak bir şey yok. Zorla onun önüne bir efendim tel örgü çekecek halimiz yok. Hakikati ortaya koyacağız. İnsanlar anlarsa anlar, anlamazsa anlamaz. Fezekkir bil Kur'ani men yehâfu va'id. Sen Kur'an-ı Kerim'i benim tehdidimi dikkate alan, benim vaadimi dikkate alan, cehennem, azap tehdidimi dikkate alan ve bundan korkan kişilere anlatabilirsin. Onlara anlat. Öbürleri anlamıyorsa yapacak bir şey yok. Fezekkir inneme ente müzekkir. Sen öğüt ver, öğüt. Senin vazifen öğüt vermek. Çünkü sen sadece öğüt vericisin. Peygamberimizin bir diğer vazifesi kıymetli kardeşlerim, tebliğ ve davet etmesidir. Peki daveti hangi yöntemle, metotla yapacağımızı da Nahl suresinin 125. ayetiyle öğreniyoruz. Burada buyuruyor ki Rabbimiz, Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Rabbinin yoluna insanları çağır, davet et. Nasıl davet edeyim ya Rabbi? Bil hikmeti, hikmetle davet et. Hikmetsiz bir yöntemle insanları İslam'a davet etmeye kalkarsanız ürkütürsünüz. Müslüman olacağı varsa da vazgeçer. O günahı terk edeceği varsa da vazgeçer. Siz işe tersten başlarsanız vazgeçer. Adam Müslüman olmak istiyor, hemen ona ilk dayattıkları şey sünnet olacaksın. Ya kardeşim dur hele, oraya çok var. Önce şu kafasıyla ilgilen, sonra başka yerlere inersin. Yani maalesef bizim işte hikmetsiz davranmak böyle bir şey.
Bırak bir adam bir kelime-i şehadet getirsin. İslam'ın güzelliğini tatsın. Müslümanlığın lezzetine varsın. Namazını kılsın. Kelime-i şehadetini getirsin. İslam'ın şu güzel ahlakını bir görsün. İslam'ın insana verdiği değeri bir görsün. İnsanın hiçbir inanç ayrımı yapmadan bütün insanlığı kucaklayan bir yönünün, güzelliğinin olduğunu bir görsün. Ondan sonra sünnet olacaksa olsun. O sünnet farz değil ki, adı üstünde sünnet olmasa ne olur ki? Ama biz de sanki böyle Müslümanlığa girerken ilk şartmış gibi dayatıyor. Bu hikmetsiz davranış işte. Mesela hikmetle çağırmak İslam. Vel mev'izatil haseneti, güzel bir nasihat ve öğütle çağırmak. Yani sözü düzgün kullanmak, üslubu düzgün kullanmak, insanla iletişimi sağlıklı ve düzgün bir zeminde sürdürebilmek. Vel mev'izatil hasene, güzel bir öğütle, güzel bir yöntemle ona yaklaşmak. Ve cadilhum billetihi ahsen, ve onlarla güzel bir şekilde mücadele et. Yani bu bir anlamda tezini, iddianı düzgün bir şekilde sun. Onlarla nizalaşma, tartışma, işi sertleştirecek noktalara getirmeye hiç hacet yok. Düzgün bir şekilde onlarla mücadele et ve onlardan ayrılırken de öyle küskün, kırgın değil, düzgün bir şekilde ayrıl. İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilih. Çünkü senin Rabbin kimin dalalette olduğunu ve huve a'lemu bil muhtedin, kimin de doğru yolda, hidayette olduğunu çok iyi bilmektedir. Peygamberimizin bir diğer hususu, görevi Cuma suresinin 2. ayetinde zikredilir. Buyrulur ki: Huvellezî ba'ase fil ümmiyîne rasûlen minhum. O Allah ki ümmiler içerisinden ve kendilerinden olan, aynen kendileri gibi yiyen, içen, aynı insan vasfında birini elçi olarak görevlendirdi. Ne yapar onun vazifesi nedir? Yetlu aleyhim ayatihi, ayetleri onlara okur ve yüzekkihim, onları temizler, arındırır. Peygamberin insanları, müminleri temizlemesi, arındırması nasıldır? İman reçetesini vermek suretiyle insanın inançla ilgili ne kadar mazarratı varsa, ne kadar virüs varsa zihninde, ne kadar şirk unsuru varsa, ne kadar itikat bozukluğu varsa tevhid reçetesiyle insanların zihinlerini tezkiye eder. Yine Harama bulaşmış, zulme bulaşmış, eylemin konusu olan bir takım yanlışlıklara bulaşmış olanların önüne de haram helal reçetesini koyarak insanların haramdan uzaklaşıp helalle yetinmesini sağlamak suretiyle temizler, arındırır. Yine aynı şekilde güzel ahlak ilkelerini insanlığa vaaz ederek, insanlığın önüne koyarak ahlaki zafiyetler, kusurlar, hatalar konusunda Peygamber insanları arındırır, tezkiye eder, temizler. Ve yuallimuhumul kitab, kitabı öğretir, vel hikmete, hikmeti öğretir. Böyle bir peygamberin bu manada da görevleri ve sorumlulukları vardır. Ve inkânu min qablu lefî zalâlin mübîn. Kuşkusuz onlar önceden apaçık bir sapıklık içerisindeydiler. Peygamber geldi, onları ne yaptı? Temizledi, arındırdı. Bir diğer vazifesi peygamberimizin, kıymetli kardeşlerim, yukarıda da ifade ettiğimiz gibi, Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, inna arselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Biz seni bir şahit, bir müjdeci olarak gönderdik buyuruyor. Bu şahitliği, müjdesi ve uyarısı kimlere olacak? Öncelikli olarak kıymetli kardeşlerim, Peygamberimizin müminleri cennetle müjdeleyen bir görevinin, üslubunun, anlayışının olduğunu görüyoruz. Bakara suresinin 25. ayetinde ve beşşirillezîne âmenû, iman edenleri ve amilus salihat ve salih amel işleyenleri müjdele. Ve mübeşşir enne lehum cennetin tecri min tahtihel enhar, altından nehirler akan cennetlerle bunları müjdele diyor. Müminleri müjdeliyor. Peki iman etmeyen, inkar eden nankörleri neyle müjdeliyor? O da müjde kelimesiyle ifade ediliyor. İlginç. Müminleri cennetle müjdelerken beşir kelimesini kullanıyor. Ve beşşirillezîne keferû bi'azâbin elim. Kafirleri de elim bir azapla müjdele. Onu da müjde kelimesiyle ifade ediyor. Bir diğer uyardığı, ikaz ettiği, müjdelediği kesim münafıklardır. Onu da beşşiril münâfikîne bi enne lehum azâben elîme, Nisa suresinin 138. ayetinde münafıkları da elim bir azapla müjdele buyuruyor. Peygamberimizin görevleri arasında olan bir şey. Bu aynı şekilde bizim de uygulamamız gereken bir yöntemdir. Yani herkese mavi boncuk dağıtan böyle Müslüman tipler var. Sen de cennete gireceksin, sen de cennete gireceksin, sen de iyi. Herkes cennete girecekse sen niye Müslüman oldun ki kardeşim?
Ya bu işin bir ciddiyeti var, bir usulü var, üslubu var. Söylediğin sözün Kur'an'a ve sünnete dayanması icap eder. İman etmeyen insanın cennete gideceğini İslam inanç sisteminde bunun karşılığı yoktur. Ha, beğenirsin, beğenmezsin, eleştirirsin, eleştirmezsin. Ben bu dinin bir temsilcisi olarak, bir talebesi olarak dinin inanç, itikat alanını ilgilendiren bu konuda kafirler cennete girmeyecektir dersem senin rahatsız olman gerekmez ki bundan. Veya benim kafirler cennete girecek dememle onlar cennete mi girecek? Dolayısıyla dini konularda disiplinli olmak gerekir. Bakın Peygamberimiz daha bir avuç insanla Mekke'de müşriklerle, münafıklarla mücadele ederken onların cehenneme bu halleri üzere ölürlerse cehenneme gideceğini söylemiyor. Sonra bir de dini görevlerini yapmayan Müslümanlarla ilgili bir uyarısı var. Din adamlarıyla, özellikle din müntesipleriyle, müminleriyle ilgili bir uyarı. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, inne kethiran minel ahbari ve ruhban, hahamlardan ve rahiplerden birçoğu, leyekulûne emvâlen nâsi bil batıl, İnsanların mallarını batıl yollarla yiyorlar. Bu bütün herkesi, sadece hahamlarla rahipleri kapsamaz. Bütün insanları, herkesi kapsayan bir ifadedir. Ve yasuddûne an sebîlillâh, ve insanları Allah yolundan engelliyorlar, alıkoyuyorlar. Vellezîne yeknizûne zehebe, onlar altını kenz ediyorlar, biriktiriyorlar. Yani altın dediğiniz şey o dönemin en değerli maddesi. Bugünün değerli maddesi neyse, ki yine altın gibi gözüküyor ama her neyse herkesin altını farklı olabilir. Malı kenz etmek, biriktirmek. Bu kenz etmek aslında biriktirmekten de başka bir şeydir. Yani malını, servetini kapalı kasalar içerisinde saklayarak kimseye koklatmamak. Vel fiddate, yine aynı şekilde gümüş değeri olan gümüşlerini kenz ederler. Böyle yapanlar var ya, işte bunlar ve la yunfikunehu fi sebilillah. Bunlar Allah yolunda o mallarını, altınlarını, gümüşlerini infak etmeleri gerekirken infak etmez, saklarlar. İnsanlardan uzak tutarlar. Febeşşirhum bi'azabin elim. İşte onları elim bir azapla müjdele. Yani uyar anlamında. Onları müjdele. Bakın burada da dinin emir ve yasaklarını düzgün bir şekilde yerine getirmek Sahip olduğumuz malın, mülkün hakkıyla infakını ifa etmek gibi bir sorumluluğumuz var. Eğer bunu yapmazsak, insanların malını, mülkünü haksız yere, malına, mülküne haksız yere konmak, bütün bunlar elim bir azapla sonuçlanacak eylemler ve yaklaşımlardır. Cenab-ı Hak bizi Peygamberimizin izinden giden, onun anlattığı, öğrettiği dinle yetinen, ilkelerle, mesajla tatmin olan kullarından eylesin. Başka yollara, başka arayışlara, başka düşüncelere sapmaktan bizi, neslimizi muhafaza eylesin.